Selam. Sanıyorum iki üç gün önce önüme bir haber düştü. Van'da küçük bir çocuğun köpek saldırısı sonucu hayatını kaybettiğine dair. Bu tabi sosyal medyada büyük bir olay oldu. Benim de bir hayvansever olarak sokak hayvanları uzun süredir kafamı meşgul ettiği için üzerine birkaç bir şey geveleyebilirim diye düşündüm. Öncelikle konunun yanlış anlaşılmaması için kendimle ilgili birkaç ön bilgi vermemin iyi olacağını düşünüyorum. Bütün ailem ve beni tanıyan herkes bilir ki ben iyi bir hayvanseverim. Kendimi hatırladığım ilk zamanlardan itibaren köpeğim oldu hep. Ailece çokça kedi köpek besledik. Sokakta gördüğüm hemen her kediye köpeğe selam veririm. Arkadaşlarımla kedi köpeklerin kısırlaştırılmasının yanlış olduğu üzerine bile çok defa ateşli tartışmalar yapmışımdır. Ancak bütün bunlara rağmen sokak hayvanlarının günümüzde bir problem olduğunu düşünüyorum. Sonda söyleyeceğim şeyi en baştan söyleyeyim. Ben açıkçası sosyal medyada orada burada bulunan radikal hayvanseverlerin gerçekten hayvansever olduklarına inanmıyorum. Biz insanlar olarak bir gün öleceğinin farkında olan bildiğimiz tek canlı türüyüz. Bu durumun bir sonucu olarak da bir gün öleceğimizi bildiğimiz hayatı anlamlı kılmaya çalışıyoruz. Bu anlam arayışı da bizi farklı farklı yönlere götürebiliyor. Kimi bir ideolojik düşüncede buluyor bu anlamı, kimi inancında, kimi bir takımın azılı taraftarı oluyor örneğin. Ben radikal hayvanseverlerin de benzer bir eğilim içerisinde olduğunu düşünüyorum. İnsanların çeşitli eğilimlerinden bir takım profiller çıkarılabildiğini düşünüyorum. Ülkücü ya da solcu dediğimizde herkesin zihninde belli bir profil canlanıyordur muhtemelen. Ya da kedili teyze dediğimizde de hepimizin aklında benzer şeyler beliriyordur. Günümüzde radikal hayvansever dediğimizde de benim zihnimde açıkçası bir profil canlanıyor. Mesela bu profile sahip kişilerin en belirgin özelliği sokak hayvanları ile ilgili kendi düşünceleri dışında düşüncelere sahip olanları hayvan düşmanı olarak tanımlamalarıdır. Ki ben de zaman zaman sosyal medyada gerçekleştirdiğim tartışmalar içerisinde bu tanımlamalara maruz kaldım. Sokak hayvanları sorununun çözülmesi için yapılması gereken ilk şey bunun bir sorun olduğunu kabul etmektir. Ama radikal hayvanseverler bunun bir sorun olmadığı iddiasında. Bu bir sorundur çünkü yüzlerce insan bu sebeple yaralanıyor, ölüyor. Bu bir sorundur çünkü iki bin yirmi iki yılında iki tane çocuk kuduzdan öldü. Bizzat benim kız arkadaşım ki kendisi sokakta gördüğü bütün köpeklerle selamlaşan bir insandır. Sabahın köründe stajına giderken sokak köpeklerinin saldırısına uğradı, ısırıldı. Şimdi bununla ilgili travmaya sahip. Radikal hayvanseverlerin en sinir bozucu yaklaşımları ise benim için senede kaç tane hayvan acaba insanlar yüzünden ölüyor? Birkaç kişi öldü diye sokak hayvanları problemse o zaman insanların varlığı da problem gibi argümanlar öne sürmeleridir. Arkadaşlar ben zaten kendi adıma hayvanlar öldürülsün, hepsini itlaf edelim gibi bir düşünce içerisinde değilim. Hatta hayvanlara verilecek herhangi bir zararın hukuksal zeminde insanlardan ayrı düşünülmemesi gerekiyor. Bana kalırsa hayvan katleden bir aptal cinayetle yargılanmalı örneğin. Ama bununla birlikte zannediyorum ki ölüm kendimize uzakken onu şaka zannediyoruz. Birinin çocuğunu ya da kardeşini kaybetmesinin ne demek olduğuyla ilgili empati kurmaktan yoksunuz. Bu ölümler bir sayıdan ibaret değil. Kiminin kardeşi, kiminin evladı, kiminin eşi, dostu, arkadaşı ölür. Bu argümanı gerçekten savunan biri ya hayatında hiçbir kayıp yaşamamış ya da muhtemelen ölümü anlamlandırabilecek kadar büyük değil.
Yani yaş olarak olmasa da belki zihin olarak. Ayrıca hayvanseverlik yalnızca kedi ve köpek sevmekten ibaret değil. Tabii kedi ve köpek severlik içerisinde kapitalist anlamda büyük bir sermayeyi de barındırdığından sürekli öne çıkarılıyor ama herhangi bir coğrafyada kedi ve köpek popülasyonundaki artış besin zincirinin daha aşağılarında yer alan sincap, kuş gibi diğer türleri tehdit ediyor aslında. Artık çevremizde eskisi kadar kuş görmüyoruz ya da cıvıltısını işitmiyoruz. Bu insanların doğaya verdiği tahribatla da ilgili tabii ama kedi ve köpek popülasyonunun kontrolsüz artışı da benzer biçimde doğaya tahribat veriyor. Biz yapay bir seçilim uyguluyoruz şu an aslında. Şehirler hayvanları doğal ortamlarından etti. Sokak asıl onların, biz onların yaşam alanı içerisindeyiz. Argümanı da kedi ve köpekler açısından hatalı. Evet, çok üzücü bir şekilde şehirleşme birçok hayvanın yaşam alanını yok etti ama bu hayvanlar kediler ve köpekler değil. Çünkü birazcık düşünürseniz aslında kedi ve köpeklerin evrimsel süreçlerinin insanlarla kurdukları ortaklıkla birlikte devam ettiği sonucuna ulaşabilirsiniz. Kedi ve köpek türleri hem soylarının bu denli devamını insanlarla kurdukları ortaklığa borçlu hem de şehir hayatına gayet güzel uyum sağlıyorlar. Bazı insanlar kırmızı ışık ve yeşil ışık ayrımını bile sokak hayvanları kadar kolay yapamayabiliyor örneğin. Gelelim çözüme. Tamam, bu bir sorun. Peki ne yapabiliriz? Sokak hayvanlarını itlaf mı etmeli? Hayır, kesinlikle böyle bir çözümünün düşünülmesi bile canilik bence. Ben herhangi bir canlı türünün diğerlerinden daha değerli olduğunu düşünmüyorum. Bence bütün canlıların hayatı birbirleriyle eşit oranda değerli. Kısırlaştırma düşünülebilir ama popülasyon bu kadar çoğalmışken bu bugünün problemini çözmeyecektir. Ben en rasyonel ve basit çözümün hayvan barınaklarının sayısının artırılması ve özellikle köpeklerin bu barınaklara toplatılması olduğunu düşünüyorum. E ama barınakların şartları hayvanlar için uygun mu dediğinizi, hatta Konya'da yaşanan rezilliğe örnek gösterdiğinizi duyar gibiyim. Barınaklardaki şartların yeterli olmadığının ve özellikle barınakların iyi niyetle yönetilmediğinin sanırım on yaşından falan beri bilincindeyim. Ama barınaktan kastım şu an hali hazırda var olan barınaklar değil. Devletin de desteğiyle hem devlet hem hayvanseverler tarafından finanse edilen, hayvansever S T K'ların yönettiği, içerisindeki işçilerin de maaşlı hayvanseverler olduğu barınaklardan bahsediyorum. Benim de içinde bulunduğum hayvanseverlerin böyle bir projeyi hayata geçirecek kamu gücüne de ekonomiye de sahip olduğunu düşünüyorum. Hatta bu kamu gücü o kadar güçlü ki siyasiler sokak hayvanları sorununu gündeme bile getiremiyor. Çünkü yılda birkaç kişinin ölmesi binlerce oydan daha önemli değil. Böyle bir fikir özellikle radikal hayvanseverler tarafından gündeme getirilmiyor. Çünkü bu projenin hayata geçmesi demek aslında radikal hayvanseverlerin misyonunu kaybetmesi demek. Onların varoluş amaçlarını anlamlandırabilmeleri için bu soruna ihtiyaçları var. Ayrıca proje demek, sorumluluk demek, uğraş demek. Şimdi yalnızca sokaklara mama dağıtarak hayvansever olabiliyorsun. Ki sonucunda çeteleşmiş sokak köpekleri birini parçaladığında da herhangi bir sorumluluğun olmuyor. İşin en ironik tarafı radikal hayvanseverler tarafından ortaya atılan söylemler toplumun bu konu üzerinde kutuplaşmasına neden oluyor. Bu durum aptalca bir sokak hayvanı nefretini ortaya çıkarıyor ve sokak hayvanlarını hedef tahtası haline getiriyor. Sonuç olarak Türkiye'de hayvan da olsan, çocuk da olsan, hatta kendi halinde bir ağaç da olsan bir şekilde zarar görüyorsun. Çünkü rasyonel düşünceden çok uzağız. Hem devlet kademesinde hem bireysel olarak empati duygusundan yoksun bir biçimde kendi çıkarlarımız üzerine hareket ediyoruz. Çözüm bulmak değil, taraf olmak istiyoruz. Görüşürüz.
Sizin Ama nasıl <laughs> baş olmuyor la.
Abi şu şeyler geliyor bak. Hırsız geliyor, hırsız. La girecek la. Ha. Yuri, Yuri çıkartmış bu. U F O geliyor, bir şey geliyor.
Heh.
Amca şuradaki şeylerini...
Tankları çekeceğim şimdi bir saniye. Şuraya alıyorum tankları. Buraya veriyorum ben çıkışı.
Gefällig? Zeit für einen
Bu taraf bende.
Ya bunlar sabit durmuyor mu bir yerde ya? Dur şurada sabit.
Benim havacılarım burada. Sola, diğer tarafa bakın.
Böyle sağ. Ben şu ağaç tanklardan yapayım biraz daha.
Grün, gemein und unsichtbar. Grün, gemein und unsichtbar. Auf Streifzug.
Buradan gelen yok değil mi sizin yukarıdan?
Ein völlig natürliches Aussehen.
Şuraya tank atayım biraz.
La U F O geliyor.
Ya
Das perfekte Versteck. Eine natürliche Zuflucht. Hier stehen nur wir Bäume rum.
Bu ne, başka değişik bir şey geliyor.
bunlar gelemez. Benim tanklar buradan geçirmez kolay kolay.
Natürliche Zuflucht. Mal sieht
Sinekler, tanklar geçirmez.
Vallahi benim ağaç tanklar ne iş yapıyor ha.
Hırsız soktu ya. Benim enerjiye.
Enerjiye soktuysa bir şey değil abi. Apolizer getiriyor adam. Allah, Zeppelin geldi.
Gelemez. Benim
Amca sen birazcık ofansif oynamamız lazım. Yani şu biraz daha ileriye almamız lazım. Hava için.
ama askerleri koruyacak kimse yok benim.
Şöyle şuraları almamız lazım.
Şöyle mi diyorsun?
Sind die Bäume nur wir Bäume Topfen uns um.
Aynen aynen aynen.
Ama işte askerleri koruyacak kimse yok. O zaman şöyle çıkmam lazım biraz.
Ben ben tank getiriyorum. Tank getiriyorum yanlarına.
Ben de koydum tankları.
Yoksa böyle olmayacak bu iş.
E benim tanklar da şuraya gelsin.
Bu arada alt tarafımız biraz, gerçi oradan yol yokmuş.
Tank geliyor. Saldırı var. Neyse benim, tamam tanklar halletti.
Zeppelin basıyorum ya.
Bas amca bas.
Güzel havacılar. Tamam, burası sağlam. Aa, senin ya.
Alo, dondum ben.
Ben de dondum. Ne oldu ya? Bu bile kaldırmadı la.
Yok abi, internetle alakalı bir problem var. Amcamın interneti gidiyor.
Benimki de gitti.
İnternet gitti.
Senin sesin de kalk bok diye. Aa, ne oldu la?
Amcam patladı işte. İnterneti gitti amcamın.
Biz devam edebiliyoruz mu?
Edebiliyoruz.
Arbeiten uns vor.
Fırat hırsız gidiyor.
Nerede abi?
Girdi enerji herhalde.
Ener- benim enerjiye girmedi.
La tank yerine sokuyor.
Amca senin internetin gitti ya.
Räumen Sie den Platz. Räumen Sie den Platz. Alles klar hier. Die Bäume nicht Mal nicht.
Ya.
Wieder einer für den Schrottplatz. Auf Streifzug. Wir kämpfen uns um.
Abi ne aksiyonlu oluyor ha. Sardı am amcamı da alalım hadi baştan girelim.
Benim olay, benim olay ne oldu?
E sen patladın amca, internetin gitti.